Şimdi zaten e, yaşam evrende büyük ihtimalle e, çok yaygın olduğunu zaten baştan söyledik. Hepimiz e, hemfikiriz bu konuda.
Herkes, herkes
E, ama şimdi akıllı yaşam deyince e, orada e, orada <clears throat> yani ne beklediğimiz, yani ne beklediğimiz akıllı olmasını bekliyoruz.
Ne bekliyoruz biz akıllı yaşamdan? Nedir biz? Tarifimiz nedir?
O şey değil.
Biz radyo teleskopları yönlendiriyoruz.
E, çevresini
Evet.
Bir e, sinyal bekliyoruz. Periyodik bir sinyal. Yani mesela onların televizyonu varsa o televizyon sinyalini dahi
Ama yok, onların televizyonu olmayabilir.
olmadı.
olmayabilir ama muhakkak bir şey vardır.
Başka bir şeysi vardır. Uzay gemisinin egzosunu görürüz. E, bir şey görürüz.
Yani hep böyle böyle elle tutulur bir şey arıyorsunuz
Yani o
Ama yani gelişmiş
yani.
tabii ki başka türlü olmaz ki.
toplumdan bahsediyoruz. Uygar bizden
Ama onlar bizim çok ötemizde olabilir.
Olabilir.
çok ötemizde olsun.
Olmak zorun, yani neredeyse olmak zorundalar bizim onları fark edebilmemiz için. Çünkü bizden e, geri olan bir şeyi biz zaten göremeyiz ki.
Hayır.
Yani bizden ileri olması gerekiyor.
Bizden ileri olması lazım.
Şimdi orada Fermi e, argümanı dediğimiz bir şey devreye giriyor.
Hele şu anda çok çok daha ileride olmaları gerekiyor.
E, yani şimdi bir de şöyle bir şey.
Yani zaman olarak.
Mesela şey düşünelim. <clears throat> Dünyanın yaşı dört buçuk milyar yıl.
Evet.
E, dünyada ilk yaşam e, üç milyar yıl kadar önce başlamış. Şimdi biz e, bildiğimiz kadarıyla dünyadaki tek zeki varlıklar biziz. Hani Yunusların da bize yakın olabileceği falan söyleniyor ama onlar en azından bir uygarlık kurabilmiş değil.
Evet.
Ama bizim e, yani şu e, zeka seviyesiyle e, varlığımız en fazla en fazla yüz bin yıl.
E demek ki çabuk olabiliyor.
Şimdi o yüz bin yıl, o, hayır yani o yüz bin yıl şey tamam, e, hayır çok uzun bir süreç oluyor ama yani o yüz bin yıl
E yani tabii ama dünyanın yaşının içinde o çok küçük bir şey yine de.
o üç milyarın içinde çok küçük.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bir başka yerde de eğer e, yaşam oluştuysa, buradan da akıllı yaratıklar oluştuysa bunların bizim seviyemizde olma ihtimali çok düşük. Bu şey gibi, bir maraton yarışının böyle e, burun farkıyla bitmesi gibi. Yani öyle olmaz. Bir maraton yarışı işte yüz metre, işte bir kilometre falan farkla biter.
Niye ama bakın.
Özellikle de e, bizim güneşimizden de daha eski yıldızlar da bulunduğu evrende düşünülürse, yani e, şey, yani başka bir yerde bir akıllı yaratık e, varsa, e, hatta var olacaksa dahi, bu ya bizden milyonlarca yıl ileride olması lazım ya milyonlarca yıl geride olması lazım.
Evet.
Yani aynı aynı şeyde olma olasılığı çok çok düşük.
Bizim gibi olamaz diyorsunuz. Yani bizim seviyemiz aynı şey. Evet, tamam.
Şimdi milyonlarca yıl gerideyse zaten taş devrindedir onlar.
Zaten mesele yok. Ne halleri varsa görsünler diyoruz.
Ee, şey değil.
<laughs> Evet.
Ee, biz biz fark edemeyiz, göremeyiz onları.
Evet.
Ee, zaten yani bir bir e, hani bir hükümleri yoktur.
Hiç bizi ilgilendirmiyor.
Ee, tamam.
Evet.
Şimdi milyonlar e, ama şimdi bizim galakside eğer bizden diyelim ki bir milyon yıl ileride bir uygarlık varsa, şimdi demin ne dedik?
Biz hazıra konmak istiyoruz anladığım kadarıyla biraz. Evet. Evet. Evet.
Güneş e, galaksi çok büyük dedik. yüz bin ışık yılı dedik. Ama burada da bir milyon yıldan bahsediyoruz. Siz ışık yılının yüzde onu hıza falan bile ulaşsanız, E, bu hızla bir milyon, bir iki milyon yılda bütün galaksiye yayılırsınız.
Evet.
Yani dolayısıyla e, Fermi'nin e, sorduğu soru neredeler?
Evet.
Yani eğer varsa bu adamlar bizden milyonlarca yıl ileride olmuş olmaları ve şu anda bütün galaksiye yayılmış olmaları, buraya da gelmiş olmaları gerekiyor.
Ve her tarafta olmuş olmalılar. Evet.
Şimdi tabii bunun şöyle bir e, küçük bir sonucu var.
Evet.
Bu bazı e, işte ne diyeyim ucuz e, bilim kurgu filmlerinde falan gözüken işte dışarıdan gelip de bizimle savaşan e, bizden üstün uzaylı e, tipi bir şey yok. Yani olsaydı biz burada olmazdık.
Peki. Şimdi durun, durun devam edeceksiniz ama ben az önce Fermi'nin neredeler sorusunu e, siz kuşkusuz biliyorsunuz ama izleyici için bir ufacık bir açıklama yapmak istiyorum. E, Fermi çok önemli e, bir fizikçi. bin dokuz yüz ellide e, NASA'da değil mi? Nerede? Amerika'nın neresinde?
Hayır, hayır.
NASA, NASA yoktu bin dokuz yüz ellide.
Yok. Nerede ama? Bir araştırma enstitüsünde.
E, e, Chicago'daydı.
Chicago'daydı.
Chicago Üniversitesi'nde e, gelip ilk e, ilk e, nükleer e, reaktör tecrübesini Fermi yapmıştır.
İlk nükleer reaktörü yaptılar.
University
otuz dokuz mu?
Peki.
of Chicago'da.
kırk mıydı?
Stadyumun altında.
Evet.
bin dokuz yüz, evet lütfen. bin dokuz yüz ellide e, üç arkadaşıyla birlikte e, bir e, öğlen yemeğinde şu karikatüre benzeyen şu karikatüre benzeyen bir karikatür görüyorlar. Hadise de şu, New York'ta çöp bidonları aniden ortalıktan kayboluyormuş. De- devamlı kayboluyormuş. Ve o tarihlerde de birileri bin dokuz yüz elli U F O'lar var etrafta, geliyorlar gidiyorlar gibi dedikodular yapınca bunlar dört fizikçi demişler ki tamam çözdük, dalga geçiyorlar tabii, bu çöp tenekelerini bu U F O'lar alıp gidiyor. <laughs> E, ne yapıp ne ettiğimizi uçan daireler, pardon uçan, tamam.
U F O demeyin, uçan daire deyin.
Evet.
Aa, U F O'nun açılımını o zaman Unidentified Flying Objects değil mi?
Tanımlanamayan uçan cisim.
Tamam.
Evet.
Yani görüyorlar.
Onu da onu da söyleyelim.
Yani nesne.
Tanımlanamayan uçan cisim. Tamam. Şimdi bunlar diyor ki işte bu uçan daireler geldi, çöpleri aldı. Tabii bu beni tabii çok ilgilendiriyor. Çünkü ben olay yeri inceleme penceresinden baktığım zaman olaya bir, bir hadiseyi çözebilmek için herhalde bir yerde bir cinayet falan olduysa çöp tenekelerini sakın ihmal etmeyin. Mutlaka onları alın deriz. Yani çöp tenekesinde çünkü çok değerli bilgiler olur. Bunlar da ona varmışlar ve ondan sonra da e, demişler ki yani bu, bu muhabbet devam etmiş tabii ki bu e, şeyler.
Doğru. Alay ediyorlar ama değil mi?
Evet alay ediyorlar ama yine de Fermi diyor ki iyi de o zaman neredeler? Yani madem bu kadar e, şey e, büyük sessizlik.
Büyük sessizlik niye var?
Şimdi bu neredeler sorusunu tabii bu programın başında da sorduk ama siz dediniz ki bir insan gibi değiller ama olabilirler. Veya şimdi bir başka adım attık, bir milyon yıl ötemizde olabilirler.
Hı hı.
Daha, daha gelişmiş bir şey de olabilirler. Üstelik bana kalırsa mesela Yaşam uzunlukları da bizimkinin çok çok üzerinde olabilir. Yani bizler diyelim ki tamam.
yetmiş yıl yaşıyoruz. Onlar yüz yetmiş yıl yaşayabilir.
Evet ama unutmayalım ki yani şeyler de e, kutsal kitapların hepsinde ilk peygamberlerle ilgili olarak yedi yüz yaşında, sekiz yüz yaşında böyle böyle uzun uzun yaşlardan da bahsedilmiştir.
Ama onların onların
Doğru.
Yani
yaşları bir aylık biliyorsunuz değil mi onda?
ay ay olarak sekiz yüz çarpı bir gibi görüyorsunuz.
Ay ay olarak evet. Evet.
Ama ama öyle demeyin mesela ben
Çok uzun yaşam da o kadar iyi bir şey değil. Ondan sonra e, düşünsenize e, beğenmediğiniz beğenmediğiniz bir politikacının e, beş yüz yıl iktidarda kaldığını.
ama başka şey bilmiyorsunuz. Ama siz de bir, bir bin beş yüz yıl yaşıyorsanız mesele yok yani.
Yok vallahi,
Yani
Her zaman için <laughs> her
beş yüz yıl beş yüz yıldır.
yaşa, yaşa girmeyelim şimdi.
zaman için umut var. Evet.
<laughs>
Evet. Bu, bu bana şey hatırlatıyor böyle Erika Pluhar diye yaşı, benim yaşımda olanlar bilir. Çok önemli bir şey vardı Avusturya şarkıcı bir şarkısı vardı onun. Ee, benim sabrımın Metuzalem kadar mı olduğunu zannediyorsun diyor kadın sevgilisine. Yani Metuzalem çünkü yedi yüz sene falan yaşamış. Adam bir türlü buna evlenme teklif etmiyor. Dolayısıyla kızıyor kadın. Yani böyle bir e, eski e, kitaplarda böyle uzun ya. Şimdi bunlar da böyle uzun yaşıyor olabilir tabii ki.
Olabilirler. Evet.
Peki şimdi A, başka bir uygarlık hiç ortaya çıkmadı. Yok öyle bir şey. Bir ihtimal.
Yok.
Görmedik.
İki,
Bir ihtimal değil, hiç yok ortada.
Görmedik.
yok. Hiç ortaya çıkmadı. Bunu mu kabul ediyoruz?
Evet.
Yani e, o olasılık yani Samanyolu'nda Samanyolu'nda bizim e, en ileride olma olasılığımız e, yüksek gibi gözüküyor.
En yaygını. Peki Samanyolu'nda ama başka bir galakside olabilirler.
E, şimdi başka galaksiler çok uzak artık, onlar hakkında fikir yürütemiyoruz. Yani milyonlarca ışık yılı.
Yapmıyoruz. Evet. Peki iki, zeki yaşam doğası gereği kendini yok eder diyor.
Ee, ondan emin değiliz.
Yani,
Soğuk Savaş zamanında öyle
Fermi.
evet.
düşünüyorduk. Onun yüksek bir olasılık olduğunu düşünüyorduk Soğuk Savaş zamanında ama şimdi artık emin değiliz.
Yani eninde sonunda
Ya ama yani
Yani, yani hiçbir zaman emin olmadık da.
onlar da bizim gibi birbirini yediyse sonunda birbirini yok etti.
Fermi bunu durup dururken Los Alamos laboratuvarında söylemişti.
Yani o olmuştur, yükselmiştir ve yok olmuştur.
Evet.